Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Oğluşumla açıyorum size kamerayı. İki oğluşumla tabii ki. Şimdi hep birlikte Civil'e gideceğiz. Geçenlerde ben çok gitmek istemiştim. Maalesef ki gidemedim. Tarık gitti, bir şeyler aldı çocuklara. Oradan beşik bakmak istiyorum. Beşik modelleri, yani şöyle anne yanı olanlardan bakacağız. Bir de kayınvalidemiz bize bir sürpriz yaptı. Yani benim kayınvalidem <laughs> sürpriz yaptı. Normalde biz biliyorsunuz ki karyola tarzı bir şey almayacaktık. Hani iki üç yaşından sonra kullanabileceği bir şey almayacaktık. Ama annem dedi ki biz şim-, ben şimdiden almak istiyorum dedi. O da şimdi modellere falan bakıyor. Buraya uygun bir karyola tipi, hani büyük, daha sonra da kullanabileceği bir yatak alabiliriz. Büyüyebilen yataklardan olacak muhtemelen. Daha sonrasında da bebişimiz kullanabilecek ama şu an aciliyetimiz olan anne yanı park beşiklerden. Hani onun içinde oyun falan da oynayabilir. Bir işim falan yaparken onun içine de koyabilirim. Çok rahat oluyor çünkü biliyorsunuz park yataklar. Ata da hani <laughs> annemin aldığı yatakta yatabilir. Öyle ikisi birlikte büyüyecekler böyle böyle arkadaşlar. Bir onun eşyasını kullanacak, o onun eşyasını kullanacak.
Hiç büyüyecekler derken büyüdü zaten o.
Büyüyecek de o da büyüyecek işte.
Ben büyüdüm artık de.
Ama bir de ikisi birlikte büyüyecek yani. Değil mi Atoş?
Hiç umurunda değil onun, uyuyor.
Atoş'a böyle yeşil bir şey giydirdim arkadaşlar. Sweatshirt tarzı bir şey. Üstüne de hafif ince bir battaniye alacağım. Antalya'da şu aralar bir havalar soğuk oluyor, bir sıcak oluyor. Onu tam ayarlayamıyoruz. Hadi şimdi çıkalım. Tarık onun tipini bir göstersene. Matrix ya. Kulaklarını örterek girmesin. Biraz esiyor gibi. Evet geldik. Eksi bire iniyoruz. Önce bebiş bölümüne bakacağız. Miniğimiz hala uyuyor. Karnı tok. Mamasını içti. Suyunu da yanında getirdim. Böyle aşağıyı gezdik. Bunları aldık arkadaşlar. Böyle zıbınlardan aldık. iki üç parça. Şimdi atanın bölümüne geldik. Öyle bir bakalım dedik. O A harfi mi? Mont.
Hangisi?
Şu.
Hmm, küçük ama.
Ataya da buradan Benetton'un bir tane sweatshirt'ünü aldık arkadaşlar. dört beş yaş aldık. Birazcık büyük duruyor ama bunu seneye de giyer. İndirimdeyken bunu da kaçırmak istemedim. Buraya da Benetton'un ürünleri de gelmiş bu arada. Birkaç parça bir şey var ama sadece. Eve geldik. Şöyle ıspanağımı yıkadım arkadaşlar. Tarık'a akşam ıspanak yemeği yapıyorum. Tabii ki ben de yiyeceğim. İçerisine karabiber, pul biber vesaire hiçbir şey koymuyorum. Sadece soğanı kavurup üzerine ıspanak atacağım. Arkadaşlar bayağı bir yorucu bir gündü. Sabahtan bu yana kamerayı elime alamadım. Daha doğrusu e, hafıza kartım gelmemişti. Daha internetten sipariş etmiştim. Yeni geldi. Gelir gelmez de hemen hafıza kartını taktım ve buradayım.
Ee, sabah, sabah dedim öğlen saatlerinde şu Demir'in sallama aparatı vardı ya arkadaşlar. Onu ben size söyledim mi bilmiyorum ama şu sallama aparatı geldi. Ana kucağımız vardı ya aldığımız. Onun bir de aparatı oluyordu. İşte bebeğin bu arada indirimleri var. Onu takip ediyorum. O gözüme çarptı. Onu aldım. Bakın Tarık taktı az önce. Atayı da bindireceğim buna. Böyle basıyorsunuz. Kendi kendine sallıyor. Daha yüksekte değil bu. Bunu biraz yükseltelim. Hı. Aynen şu kıvamda böyle sallayacak. Atayı da bindireceğim. Orada bir eldiven var. Dişlerini kaşıdım çünkü. Ayakta duracak şimdi birazdan. Ayakta durmaya bindireceğim onu. Ne oldu Tombikim? Ne oldu aşkım? Ee, sabah başıma ne geldi onu anlatmak istiyorum size. Bizi hastaneden aradılar tıbbi genetik bölümünden. İşte e, yarın saat ondan sonra mutlaka gelin. E, sonuçları doktorunuz yorumlayacak dediler. Daha önce anlatmıştım size, tıbbi genetik doktorumuz, Ataya bakan doktorumuz, Demir'in de şu anki doktoru maalesef ki hastaneden ayrılıyor. En sonuçta bizim sonuçlarımız çıktığında gecenin bir saati bizi aradı. Yani saat on bir on iki gibi falandı. Allah razı olsun ondan. Binlerce kez razı olsun, bu videoları da izliyorsa tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum Tarkan hocama. Yani birebir ilgilendi. Yani özel bir hastanede bile bu kadar ilgiyi göremezsiniz. Hemen sonuçlar çıktı. Her şey yolunda, tertemiz diyerek bize haberi verdi. Sonrasında acil bir şekilde gelmeniz gerekiyor. İşte acaba kromozom analizleri çıkmış mıydı, çıkmamış mıydı? Ve bizi bu muammada bıraktılar. Moralimizi bozdular. O yüzden sabah erkenden hastaneye gideceğiz. Kayınvalidem gelecek, Atoş'a bakacak yarın. Biz de Tarık'la birlikte hastaneye gidip sonuçları alacağız. Bu arada ana kucağı en sonda bayağı bir sallanıyor arkadaşlar. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Ay, etraf biraz dağınık, kusura bakmayın ama Demir şurada sallanırken Ata da onun yanında böyle yatacak. İnşallah Rabbim bu güzel günleri göstersin bize. Onun içini dolu göstersin. Sağlıklı bir şekilde yatan bir bebek göstersin bize. Ve herkese de nasip etsin. Sen tontikim. Hı? Saç kurutma makinesini getireyim. Saçlarını bir kurutayım. Altını değiştireyim. Dişlerini fırçalayayım. Evet, gece uzun Ata. Evet. En son nerede kaldık bilmiyorum arkadaşlar ama hastaneye gideceğiz demiştim. Hastaneye gittik. Elim ayağım titredi. Çok kötüydüm. Baya baya bir kötüydüm. Bazı sonuçlarda sıkıntılar çıkmış. Şimdi Tarık'tan benden kan alındı. Ama doktorumuz, yani tıbbi genetik doktorumuz, o hemen aradı sağ olsun. Eski tıbbi genetik doktoru. Yani yüzde doksan dokuz bir şey çıkmayacak ama biz tedbir amaçlı bunu yapıyoruz. Zaten sizde yapılan bu test her yerde yapılan bir şey değil. Bu böyle ufak tefek bulgular çıkabiliyor dedi. İçimizi rahatlattı biraz önce. Yoksa geldiğimden beri yatıyordum.
Tedirgin oldum açıkçası doktor arayana kadar. İçimde de bir şey yok aslında, hiçbir şey yok. Yani kötü anlamda hiçbir şey yok ama mide bulandırıyor tabii ki böyle durumlar. Neyse, her şey yolunda. Şu an çok çok iyi. Bu arada Elmalı videosu vardı biliyorsunuz. Elmalı videosunda o kadar çok böyle yorum geldi ki hem güzel yorumlar geldi hem gitmek isteyenler oldu falan. Reklam falan yazdıkları zaman biliyorsunuz benim tepemin <laughs> şey atıyor. Reklam olarak algılayanlar çok fazla olduğu için. E, o yüzden o videoyu kaldırdım. Reklama ihtiyacım yok zaten benim, biliyorsunuz böyle durumlarda. Sağlık alanında da hiçbir zaman reklam yapmıyorum ve yapmam da. Medikal ürünler hariç, işte memnun kaldıklarım hariç. Bunun dışında hiçbir şekilde reklam yapmıyorum. Altında çiziyorum. Önemli değil, o videodan ben para kazanmayayım ama insanların da böyle bu şekilde hani içten kötü bir şekilde eleştirmesi hiç hoş bir şey değil. Onun dışında kimsede zorlama yok. İsteyen gider, istemeyen gitmez. Ama benim adımı ver-, verip de gidenler çok fazla olmuş. E, videonun altına yorumlarda belirtirlerse nasıl bir işlem yaptığını vesaire, oradan gitmek isteyenler de öğrenir zaten. Bunun dışında çok fazla gitmek isteyen de var. Videoyu kaçıranlar var, ulaşmak isteyenler var. E, Instagram hesaplarını sadece aşağı koyabilirim. Oradan ulaşabilirsiniz. Yani bunu yapabilirim sadece. Onun dışında o videoyu tekrardan yüklemeyeceğim. Çünkü zaten gebelik dönemindeyim. Hani ve başımı hiçbir şekilde ağrıtmak istemiyorum arkadaşlar. Yani yok o onu dedi, bu bunu dedi falan hiç uğraşamayacağım. O yüzden kökten <laughs> sildim attım yani videoyu. Böyle e, beni üzen, moralimi bozan şeyler olduğu zaman da üstünü çizip geçiyorum. Çünkü ben en sıkıntılı dönemdeyim. Benim düşünecek daha büyük, daha büyük sıkıntılarım var. Neyse öyle yani. Onu o yüzden kaldırdım. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ee, Instagram'dan çok fazla ulaşan yazanlar var. E, dediğim gibi yani bu videonun altındaki Instagram hesabından o kişilere ulaşabilirsiniz. Biz sonra da gideceğiz. on beş gün sonra annemi tekrardan götüreceğiz bu arada. Gönül rahatlığıyla gittim. Gönül rahatlığıyla geldim. Oradaki yapılan işlemi de gördüm. Herkes bu işlemleri yapamaz. Evet. Ama bilinen yerde, bilinen kişiler tarafından yapıldığı zaman da alternatif tıptan çok fazla fayda görüyorsunuz ki bunun en büyük şahitlerinden biri de benim. Ee, onun dışında bizden gidip de gerçekten hani memnun kalanlar olmuş. Bizi de aradılar böyle böyle dua aldınız diye. Onlar aşağı yorum olarak yazarsa gerçekten çok çok mutlu olurum ki insanlar en azından bunu anlasınlar. Tırnaklarım çok kötü oldu. O yüzden onları bir yaptırıp geleceğim hemen. Bana da moral olsun dedim. Atoşu'ya Tarık bakacak. Ben de o işlerimi halledip geleceğim.
Hı hı. Ondan ışık sönüyor herhalde. Tek girince. Parlak hissetmiyor herhalde.
Çok güzel duruyorlar.
Evet, şimdi eve geldim. Tırnaklarım çok güzel oldu. Böyle simli, pembeli bir şeyler yaptırdım. Hem böyle doğal gözüküyor hem de daha sade gözüküyor. Kare yaptırdım. Biraz daha kısalttım. Kısalmış hal bu mu diyeceksiniz. Ya ben gayet bununla rahat ediyorum. Bazen işte uzun tırnaklara nasıl bakıyorsun çocuğa falan diyorlar ama bunlar daha sert oluyor jel tırnaklar. Normal tırnaktan bile daha rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz bebek bakımında. Hani tabii ki demir doğduktan sonra daha da kısa olacak bu. Hatta belki sadece kalıcı oje gibi bir şey olacak ama atada ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu zamana kadar da hiçbir yerini çizmedim. Tırnaklarımla aşk yaşıyorum. Moralim <laughs> birazcık toparlandı. Şimdi gelir gelmez düdüklüye bak baktım. Tarık kapatmış altını. Çorba yapacağım şimdi ona. Kendime tavuklarını didikleyeceğim arkadaşlar. Yanında bir pilav yaparım. Sağlıklı şeyler yiyeyim. Gelirken bir şeyler de aldım. Böyle ay çöreği aldım. Sabah yemek için elmalı turtaları ben çok seviyorum. Elmalı turta falan aldım. Bir de bugün Tarık'la gittiğimizde böyle lokumlardan aldık. Ara ara canım istediğinde çikolata değil lokum yiyorum. Öyle. Şimdi hemen çorbanın yapımına geçiyorum. Evet, çorbanın başına geçtim. Şimdi biraz tereyağı koyacağım. Çok az. Tereyağı çok güzel lezzet veriyor. Şöyle bir kaşık salça. Burada karabiber, pul biber hiçbir şey atmıyoruz arkadaşlar içine. Tarık'a yasak. Sadece salça, un ve tavuk suyu. Biraz da tereyağı koydum zaten, gördünüz. Şimdi kendi yemeğimi de yapacağım onun yanında. Pilav yapacağım kendime de. Çok az yapacağım ama yenmiyor çünkü. Sadece evde yemek yiyebilen kişi benim. Tarık çorba içiyor sadece. Bunun yarısı kadar falan yapıyorum.
Şimdi Atoş'a birazcık tavuk suyundan ayıracağım. Vitamin olsun oğluşuma. Şu yeter. Daha fazla bile gelir. Birazcık suyla karıştırıp bunu da Atoş'a vereceğim. Yemekler bittikten sonra en sevdiğim görüntü gerçekten. Her şeyi yıkadım, buraya yerleştirdim. Geldiğimden beri hiç oturmadım. Tavuk suyunun bir kısmını ayırdım. Fazla geldi çünkü. Tavuk suyuna domates çorbası yapacağım. Tavuklu pilav yaptım. Burada Tarık'ın çorbası var. Orada ıspanak var. Böyle burası da hazır. Karnımı doyurdum. Ben genellikle burada yiyorum. Tarık'la artık yan yana yemiyoruz. Çünkü ne yesem canı çekiyor, farkındayım. O yüzden bir şey yiyeceksem eğer o olmadığı zamanlarda yiyorum. Kıyamıyorum çünkü. Mesela en ufak burada ay çöreği çıkarttım kendime. Şöyle göstereyim, yeni almıştım. En ufak böyle bir şey koyuyorum buraya. Mesela ay, ay çöreği çok <laughs> severim dedi. Ondan sonra gitti. O da arkadaşlarıyla buluşacak, oyun oynamaya gitti. Ben de Atoş'umun yanına geçeceğim. İlaçları yaptım. Akşamki bütün işlerimi bitirdim. Şu anda en sevdiğim zaman, yani kendimi ayırabildiğim zaman böyle oturup dizimi izleyeceğim. Birazcık bu ıı, sabahki yaşadığımız durumu, olayı bahsetmek istiyorum. Gerçekten e, sabah çok kötüydü. Yani gerçekten çok kötüydü. Çok kötü bir gündü. Dün erkenden bizi zaten aradılar tıbbi genetik bölümünden. Ve acil gelmeniz gerekiyor dediler. Acil denince tabii korkuyorsunuz. Yani bütün sonuçlar çıktı aslında ama şimdi bizim doktor ayrıldı. Onun yerine başka biri geçti. Acaba başka bir şey mi oldu? Tek işte kromozom testlerinde bir şey mi çıktı vesaire falan. Nasıl korkuyoruz? Elimiz ayağımız boşaldı. Bir de hani acil gelmeniz gerekiyor ama yarın gelmeniz gerekiyor dedikleri için arada iki gün var. İçimize bir telaş düştü. Oturdu yani şurama şöyle oturdu yani o kadının konuşması. Ardından işte hemen sabah olsun, hemen sabah olsun diye bütün gün evin içerisinde böyle kafamı dağıtacak şeyler yapmaya çalıştım.
E, aklıma da kötü bir şey getirmiyorum çünkü bir diğer doktor gecenin bir saati arayıp hani sonuçları bize söyledi sonuçta. Yani o kadar acil bir durum olduğunu biliyor. Yani bu sonuçlara o kadar önem veriyor ki gecenin bir saati arayıp hani bize haberini veriyor. Ardından da böyle bir telefon gelince yani tam olarak ne yaşadığımızı bilemedik gerçekten. Sonra sabah kayınvalidem geldi, Atoş'a baktı ve erkenden gittik laboratuvara. Ee, şu an tıbbi genetik bölümü, Antalya Tıbbi Genetik Bölümü Eğitim Araştırma Hastanesi gerçekten çok kötü durumda. Karma karışık bir ortam var. Hangi doktorun size baktığı belli değil. Daha önceki sonuçlar var. Onlara bu yeni gelen doktor bakıyor. Bizim doktorumuz şu an izinde gözüküyor. Geldiği zaman ayrılacakmış vesaire falan. Çok karma karışık bir ortam var ama onun yerine gelen bir doktor var. Bizim kendi doktorumuz Tarkan Hoca Antalya'da bir yerde laboratuvarda başlayacakmış. Eğer tekrar Atay'la alakalı bir ihtiyaç duyarsak mutlaka kapısını çalacağımız bir doktor. Çünkü onu biz gerçekten çok seviyoruz. Yani bundan sonra devamı da Tarkan Hoca ile olacak bizim. Antalya'da bu arada e, Akdeniz Üniversitesi'nin tıbbi genetik bölümü var ama bizim gittiğimiz doktor gerçekten çok iyi, merhametli, böyle içten bir doktor. İşini de çok iyi yapan bir doktor. Çok seviyorum onu. Ee, onun zaten gittiğini bir duyunca ben çok şey yaptım. Ee, hüzünlendim ya dedim ama bizim sonuçları bile hani alıp ondan sonra gidiyor falan. Bir sürü hastası var, onları bekliyor. Tek tek hepsini. Ya sonuçta devlet hastanesindeki bir doktor, özel bir doktor değil. Herkes telefonunu arayıp bilgi vermek zorunda değil. Bu kadar ilgilenmek zorunda değil aslında ama vicdanen bunu yapıyor. Çünkü insanların daha öncesinde ne gibi sıkıntılar çektiğini biliyor. Atanın döneminde biz ne kadar onun ben kapısında ağladım, onunla konuşurken ne kadar çok ağladığımı biliyor. Üzüldüm. Onun gitmesine çok üzüldüm. Bu dört senelik süreci biz onunla birlikte atlatmıştık. Yani her kapısına gittiğimizde biz asla geri çevirmedi. Atay'la ilgili herhangi en ufak bir konuda bile mutlaka hani içimizi rahatlatacak bir şeyler söyledi. Yani Atanın durumunu az çok biliyorsunuz dediğim gibi. Yani bunu her videoda söylüyorum ama yani bunu bilen bir doktor olarak bile gerçekten oradan biz hiçbir zaman mutsuz ayrılmadık. Yani her şeyi biliyorduk ama bir gün bir şeyler olacak ee, ama işte ne zaman olur bilmiyorum ama siz en güzel şekilde yapacağınızı zaten yapıyorsunuz e, diyordu bize hep. E, onun bir burukluğu oldu. Üstüne de işte böyle bir durum olunca e, o bizi çok yordu. Sabah da işte gider gitmez laboratuvara gittik. Orada bekliyoruz. Bir saat falan bekledik. İşte doktorun da şu an hani durumu karışık, yeni gelen doktorun. O da bir şeylere yetişmeye çalışıyor. Neyse hemen bizi aldı, odasına geçtik.
S V S taramalı V E S, e, testi her yerde yapılan bir şey değil. Kolay kolay da yapılmıyor. Doktor da bunu görünce hani bu yapılmış ama bu çok özel bir test. Bunu özel hastanelerde bile kolay kolay yapılmıyor. E, yani gerçekten sizinle ilgilenmiş Serkan hocamız. O yüzden ben de en son çıkan sonuçlarla alakalı size bilgi vermek istiyorum dedi. Ah dedim, başka bir sonuç da mı var diye düşündük. Sonra işte kromozom, e, testlerin hepsi temiz. Atanın hastalığıyla alakalı hiçbir bulgu yok. Yani kas geni mutasyonu zaten beyinle alakalı bir sıkıntı olduğu için ölümcül hastalıklara sebep olabiliyor kas geni mutasyonu. E bizde bu mutasyonda bir problem çıkmıştı atada. Bu, bu arada sağlıklı bir bireyde bile herhangi bir gende problem olabilir. Milyonlarca gen taşıyoruz. Aslında hepimizde görülebilecek bir şey bu. Milyonda bir de olsa görülebiliyor. Ama, e, taşıyıcılık varsa, ailede bir geçiş varsa, yani akraba evliliği varsa, ailede böyle bir durum yaşanmışsa yakın çevrenizde, bu ister istemez diğer çocuklarınızda da gözüküyor. Dört çocuktan birinde görülme ihtimali çok çok yüksek. Çok tehlikeli bir durum aslında. O yüzden genetik ile alakalı olan durumlar ince elenip sık dokunması gereken konular. Ben neden amniyosentez yaptırdım? Birçok kişi neden yaptırıyorsun diyen de oldu mesela. Allah'a bırak diyen de oldu. Öyle bir şey yok. Hayır, tedbirinizi almak zorundasınız. Aklınızda en ufak soru işaretiyle bile bu olumsuzluğu dokuz ay boyunca bu çocuğu yüklemek zorunda değilsiniz. Yani o bu olumsuzluğu çekmek zorunda değil. Psikolojikman zaten çöküyorsunuz. Çünkü ne olacak korkusuyla bekliyorsunuz. E, karnınızda bebek taşırken ona bu sorumluluğu yüklemek ya da işte her an stresle diğer çocuklarınıza bakmak, sağlıklı çocuğunuz varsa bile evde yani üç dört tane çocuğu olanlar oluyor. Bunu yüklemek zorunda değilsiniz, mecbur değilsiniz. Neden böyle bir şey, külfetin altına gir-, giresiniz yani? Bunu zaten dediğim gibi eğitim araştırma hastaneleri ücretsiz bir şekilde yapıyor. Ücretli bir şey bile değil yani. Bu birçok yerde yapılan bir şey. Yani ben bunun yapılması gerektiğini dü-, düşünen taraftayım. Amniyosentezi de iyi ki yaptırdım. Sonrasında, e, çıkan sonuçlara göre arkadaşlar kas geni mutasyonunda bir sıkıntı yok. Atayla alakalı bir ha-, hastalık söz konusu değil. Yani atada, atada bulunan bulgular demirde yok şu anda. Ama D N A diziliminde şöyle bir sıkıntı çıktı. Sialura diye bir rahatsızlık ama bu heterozigotta gözüken bir şeymiş. Yani geçişli bir hastalık değilmiş. Ya bende bu bozukluk var ya Tarık'ta var. İkimizden birinde var. İnşallah böyle bir, e, durum söz konusudur. E, bebekte gözükmüyormuş öyle bir durumda, anne ya da babada varsa. Şimdi bebeğin D N A'sını aldılar.
Bizden kan aldılar, Tarık'la benden. Bunların hepsi şu anda Ankara'ya gitti. Burada da yapılmıyormuş artık. Eskiden yapılıyordu ama şu anda yapılmıyormuş. Tarkan Hoca olmadığı için. Şu an onlara bakılacak. Ee, biz ya hastalığı zaten okuduk. Yani yıkıldık o sabah onu görür görmez. İçimiz çok fena oldum. Yani o hastalığın bulgularını okuduğum zaman bile işte nöbet var vesaire, şu var bu var. İşte geniş alın var, işte düz dudak var. Hastalık bulgularında bayağı bir şey var. Ultrasonlarda tabii bunun gözükmesi çok zor arkadaşlar. Çocuk doğduktan sonra da gözükebiliyor. üç ay sonra, beş ay sonra da gözükebiliyor. Bunun için ne yapılması gerekiyor? Anne ve babadan kan alınması gerekiyor. Ve de çocuğun D N A'sına bakılması gerekiyor. Bu yüzde doksan dokuz nokta dokuz aslında hiçbir sıkıntı olmadan işte ya annede çıkıyormuş ya babada çıkıyormuş bu hastalık ve çocuğa geçmesi, e, mümkün olmuyormuş. Tabii tam olarak yüzde yüz bir sonuç vermiyor bu ama eğer anne babada bu gen bozukluklarından birisi görülürse çocukta görülme olasılığı neredeyse yok denecek kadar az, hiç yok diyebiliriz yani. Şöyle başladı buna da. Bu her yerde yapılan bir test değil. S V S taramalı ve e, testi. Bu test yapıldığı zaman da birçok şeyi göze almak zorundasınız. Çünkü, e, yani birey olarak ben de bunu yapsam bende de herhangi bir gende bozukluk çıkabilir dedi. Ama dedi, biz hiçbir şey göz ardı edemeyiz bu durumda dedi. O yüzden sizden kan alıp Ankara'ya göndereceğiz dedi. Intergen'e gidecek bu arada. E, orayla da görüştük. Ücretli bir şekilde gidecek. Onu kabul ettik. İstemezseniz yaptırmayabiliyorsunuz ama biz aklımızda hiçbir şey kalsın istemedik. Dediğim gibi yani dokuz ay boyunca ben o psikolojik sıkıntıyla çocuğumu doğuma hazırlamak istemiyorum. Güle oynaya doğumuma girmek istiyorum. Güle oynaya hamileliğimin tadını çıkartmak istiyorum. E, o yüzden, e, ben dedim ne yapılması gerekiyorsa yapılsın. Bu test de yapılsın. doksan dokuz nokta dokuz ihtimal, o yüzde birlik, sıfır nokta birlik ihtimal bile benim için aklımda bir soru işareti olarak kalacak. Sonra, e, oradan ayrıldık. Zaten gelgitler yaşıyorsunuz. Aklımızda hiç kötü bir şey yok. Tarık'ın da yok, benim de yok ama o mide bir kere bulandı. Eve geldik, işte doktora yazıyoruz, ulaşamıyoruz diğer doktorumuza. Yurt dışındaymış çünkü. Bir şekilde WhatsApp'tan ulaştık. Çok şükür ulaştık. O hemen bizi aradı, aydınlattı. Lütfen korkmayın. Bu sadece önlem amaçlı yapılan bir test. Hani kolay kolay bir şey çıkacağını zaten düşünmüyorum ama bizim içimiz rahat olsun dedi. Sizin de içiniz rahat olsun, korkulacak da bir şey yok dedi. Bizi rahatlattı ama yani, e, evlat sahibi olmak gerçekten çok zor. Dünyaya bir canlı getirmek gerçekten çok zor. O korkularla birlikte hani Böyle Demir doğunca hani şöyle şuradan yürüse bile aman bir yere çarpacak mı falan böyle pimpirikli bir anne olacakmışım gibi hissediyorum. Çünkü çok büyük korkularla dünyaya getirmeye çalışıyorum onu. İleride de zaten bu videoları izlediği zaman az çok annesinin babasının ne gibi korkular yaşayarak onu dünyaya getirmeye çalıştığını anlayacaktır zaten. İnşallah sağlıklı bir şekilde dünyaya gelecek ve gülümseyerek bu videoları izleyecek. Buna inanıyorum canı gönülden. Şu an iyiyim çünkü benim en büyük korkum Atanın o kas geni mutasyonu tekrar görülme olasılığıydı arkadaşlar. Ölümcül bir hastalık. Ama bu çok çok düşük bir ihtimal, olmayacak bir şey. Yani aklıma bile getirmeme gerek yok, düşünmeme bile gerek yok. Sadece sabah böyle telaş telaşlı bizi çağırdıkları için korktum. İnşallah sonuçlarımız da temiz gelecek. Sizden de dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Biliyorum ki benimle birlikte <laughs> hamilelik süreci yaşayanlar var. Benimle birlikte hani belki birçok kişi hani böyle bir durum yaşadığı zaman konuşmuyor bile. İçine atıyor ya da paylaşmak istemiyor. Ama ben biliyorum ki bu videoları ileride izleyip de belki ikinci bebeğine hamile kalmak isteyen anneler benden güç alacaklar şu anda. E, olumsuzluğa düşmeyecekler. Bekleyecekler sonuna kadar. E, kötüyü akıl, akıllarına getirmeyecekler şu anki benim gibi. Onlara da birazcık güç olmak istedim bunu anlatarak. Yani olumsuz şeyleri çok fazla anlatmayı sevmiyor çünkü insanlar. Özellikle bu tarz olumsuz şeyleri. Ama hayat bu. İyisiyle kötüsüyle yaşıyoruz. Başımıza her şey gelebilir. Şuradan takılıp düşüp başımı çarpıp yani yarın sabah çıkacağımın bir garantisi yok. O yüzden hani ben böyle şeyleri takan bir insan değilim. O kadar ağır şeyler yaşadıktan sonra artık hani ağır şeylerle nasıl mücadele etmem gerektiğini anlayan bir insan oldum. Küçük şeylere takılmıyorum artık. Büyük şeyler başıma geldiği zaman da büyük acılar çekeceğimi anladığım zaman da onlara olumlu cevap veriyorum ki hani olumlu bir şekilde hayatımız devam etsin. Negatif yaklaşmıyorum. Sürekli olumlu yaklaşmaya çalışıyorum. Negatif bir şekilde düşünmemek gerekiyor o yüzden. Şimdi ben oğluşumun yanına geçeyim. Çok konuştum. on beş dakika boyunca neredeyse konuşmuşum. İnşallah editte bir, birçoğunu kesmiş olurum. Öyle sadece paylaşmak istedim sizinle de şu anki duygularımı. İyisiyle kötüsüyle bugünler bir şekilde geçecek. Ee, en güzel şekliyle Demir'i kucağımıza alacağız inşallah. Burada Atanın ilaçları var. Mamasını yeni yaptım. Az önce tavuk suyu da içti. Atoş, uyudun mu bebeğim? Şu an çok rahat uyuyor çünkü şuradaki camı açtım arkadaşlar. Ev çok sıcaktı. Doğalgazı Tarık sabah düşürdü. elli beşlerde falan çalışıyor şu anda. Yavaş yavaş sıcaklar başladığı için de üstünü falan böyle örtmüyorum gördüğünüz gibi. <laughs> Bacak bacak üstüne atmış. Bakar mısınız? Ayıcıklarına bakın onun. Çok tatlı yatıyor. Maşallah benim oğluma. Burada pijaması var. Atoş pijamalarını giyecek. Çok terlediği için de altına şöyle bir örtü aldım.
Burada yatıyor bakın gördüğünüz gibi. Bebeğim, hadi üzerimizi değiştireceğiz. Anneyi gördü uyandı. Heh. Hadi değiştirelim üstümüzü. Çorap giydirmeyeceğim gece yatarken. Çoraplarını çıkartıyorum komple. Oh, rahatlasın ayaklar, minik parmaklar. Oy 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 yerim bu parmakları. Aralarda böyle pamukçuklar oluyor. Onları güzelce siliyorum yatmadan önce. Daha rahat ediyor tuşum. Şu an öyle bir rahatlamıştır ki çorap çıktıktan sonra. Oh mis anneciğim diyordur değil mi aşkım? Değil mi bir tane? Yanaklara bakın ya, demirel gıdıklı. Oh. Atoş'um hazırlandı. Uyumaya hazır gördüğünüz gibi. Birazcık suyunu içti. Ayaklarını böyle açtım. Sadece üzerine ince bir örtü örtüyorum. Uyuyacak mı Atoş? Uyuyacak mı aşkım? Hadi uyu anneciğim. Evet, vlogumuzu da burada kapatıyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyorum de. Öptüm de. Yap. Yap. Öp hadi annem. Hadi. Öptüm. Bay bay.